Evet arkadaşlar, bugünkü kitabımız adı Hazine Sandığında Bir Pırıltı Elhamdülillah.
Evet, bakalım ne yazıyor kitabımızın içinde.
Hazine, söylediğimiz bazı sözler hazine gibi kıymetli olabilir.
Evet. Söylediğimiz bazı sözler bereketli, lezzetli, tatlı ve mutlu edici olabilir. Bunlar tıpkı bir hazine gibi çok kıymetli. Harika sulu bir portakalı afiyetle yediğinde, bak nasıl güzel yiyor portakalı, gördün mü? Ben çok severim. Sen sever misin?
<laughs>
Kocaman bir bardak suyu lıkır lıkır içtiğinde, bak burada dışarıda bahçede top oynuyormuştu. Böyle ağzı kurumuş, koşmuş eve, lıkır lıkır bir bardak su içmiş. Görüyor musun? Ne kadar ferahlamıştır. Soğuk ve yağmurlu bir havada camdan gökyüzünü seyrettiğinde, böyle camdan yağmurun pıtır pıtır yağmasını izliyor, gördün mü?
Buradan burada ne yazıyor?
Soğuk.
Soğuk.
Evet, soğuk yazıyor.
Soğuk.
Çok huzurlu değil mi yağmur seyretmek?
<laughs>
Nasılsın sorusuna tebessümle cevap verdiğinde yoldan geçen bir amca nasılsın demiş. O da gülümsemiş. Elhamdülillah diyebilirsin. Allah'ın verdiği her nimet için seni mutlu eden, kıkır kıkır güldüren her güzel şey için her zaman böyle diyebilirsin.
Burada ne yazıyor?
Elhamdülillah yazıyor.
Elhamdülillah.
Evet, bu kitabın daha sonuna geldik. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.